çok kullanıyor. Berek. Haydi çık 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 Ercan'dan çok daha iyi topçularla da halı sahada oynamışlığım vardır. Ercan'dan da çok daha iyi topçularla da halı sahada oynamışlığım vardır. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Bye bye bye. Şöyle varma, gırtlağını kısme sonraki hayatında ye <laughs> ki? E, evlenir misin misin ben kalbinde bir can yerleşeceğim Çağlar mıyım? Bana lütfen insan gibi bir çay verebilir misiniz? <laughs> defa rahat geliyor. Emre Sabunoğlu bu defa rehavete girmiyor. Yine atamadı. Yine atamadı. Şimdi Ersin karşısında Cemal Biz de yesek şimdi çok sevinirim. Ödülü görünce zaten parmaklarımı yemeye başladım. <laughs> Açlıktan. Yani lütfen alalım takım. Oradaki <laughs> Biz ne ödül aldık? Hiçbir şey. Ya bir şey sorabilir miyim? Sor bakayım. Şimdi anlat bakalım da böyle güzel bir e, havuçluk kek veriyorlar. Yani onu açık kattırmaya koyabilir misiniz lütfen? Tamam senin için koyarız. Yatağı yatıyor <laughs> orada ya, sıranın üstünde. Hayır kalk. Kalk shoot, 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 cause they hope I shot. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine. Ha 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 çok mutluyum kahkahaların içinde. Bir de ortalığı karıştırıyor. Barış geldi. Ha dedi ki, "Aa Meryem gitti. O zaman buna yaklaşayım." Barış'ın yanına geldi diyor ki ha Barış'cığım rüyamda gördüm senin gelişini. <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten almamız gerekiyor. Şimdi üstünde ne var? Sercan da yok. <gülüyor> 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 Kobra. <laughs> Cemal. Ben iki kere karıştırdım diye ben yaptım pilavı. Ben de pilava baktım. Ben de yaptım o zaman. Arada ne ne yapıyorum? Deliriyorsun. Deliriyorum. Çıldırıyorsun, bunalıyorsun. Evet, evet, evet. Gidesin geliyor. Hayır.